Yinelenen verileri kaldırma. Yinelenen değerleri kaldırdığınızda yalnızca hücre aralığında veya tabloda bulunan değerler etkilenir. Hücre aralığının veya tablonun dışında kalan başka hiçbir değer değiştirilmez ve taşınmaz. Örnekte personel adının da bulunduğu bir bölüm listesinde yinelenen personel adları kaldırılmak istenmektedir. Bunun için yinelenen verilerin olduğu hücre aralığı seçilir. Ardından veri sekmesinin veri araçları grubunda yinelenenleri kaldırı tıklayın. Açılan iletişim kutusunda seçili olan hücre aralıklarının sütun başlıkları görüntülenir. Tüm sütunları hemen seçmek için tümünü seç öğesini tıklayabilir ve tüm sütunları hızlı bir biçimde temizlemek için tüm seçimi kaldır öğesini tıklayabilirsiniz. Hücre aralığı veya tablo çok sayıda sütun içeriyorsa ve yalnızca birkaç sütunu seçmek istiyorsanız, tüm seçimi kaldır öğesini tıkladıktan sonra sütunlar altında personel adını seçmeniz işinizi kolaylaştırır. Ardından tamam düğmesini tıklayın. Kaç tane yinelenen değerin kaldırıldığını ve kaç benzersiz değerin kaldığını veya hiçbir yinelenen değerin kaldırılmadığını bildiren bir ileti görüntülenir. Tamam düğmesine tıkladığınızda tabloda yinelenen kayıtlar silinir ve sadece benzersiz kayıtlar kalır.